Herkes kendi tatmininden kendisi sorumludur. Birçoğumuz cinselliği partnerimizin bize verdiği bir şey olarak görüyoruz, algılıyoruz. Yani tatmin olmak, zevk almak, orgazma ulaşmak tamamen karşı tarafın sorumluluğundaymış gibi düşünüyoruz. Ama ya size bunun en büyük cinsel yanılgılardan biri olduğunu söylesem? Gerçek cinsel tatminin sırrı karşımızdaki kişiye bağımlı olmamak, kendi haz ve tatminimizin sorumluluğunu tamamıyla üstlenmekten geçiyor. İşte bugün size cinselliğe bakış açınızı değiştirecek ve cinsel tatmininizi artıracak bir felsefeden bahsedeceğim. Herkes kendi tatmininden kendisi sorumludur. Eğer seks sırasında gerçekten tatmin yaşamak istiyorsanız bu bakış açısını benimsemeniz gerekiyor. Toplumda özellikle kadınlara cinselliğin pasif bir deneyim olduğu öğretilmiş. Eğer partnerin iyi değilse iyi bir seks hayatın olamaz ya da tatmin olmak partnerinin görevi gibi bir takım inanışlar benimsenmiş. Ama gerçek şu ki kimse sizin vücudunuzu sizden daha iyi bilemez. Tatmin olabilmek için önce kendi bedeninizi, zevk aldığınız noktaları, sizi neyin uyardığını keşfetmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız başkasından sizi tatmin etmesini beklemek, gözleri kapalı biriyle araba yolculuğuna çıkmak gibi olur. Şunu bir düşünün. Seks sırasında her iki taraf da birbirinin tatmininden sorumlu olmaya çalışıyor. Yani herkes odak noktasını karşı tarafa veriyor. Acaba o mutlu mu? Onun hoşuna gidiyor mu? İyi yapıyor muyum gibi sorular zihni meşgul ederken kişi kendi bedenine ve kendi zevkine odaklanamıyor. Sonuç, seksin içgüdüsel ve doğal akışı bozuluyor. Partnerinize ne kadar iyi bir deneyim yaşatmak isteseniz de eğer önce kendinizin tatmin olmasına izin vermezseniz bir noktada enerji tükeniyor. Seks mekanik bir hale geliyor ve orgazma ulaşmak zorlaşıyor. Peki bunun çözümü nedir? Seks sırasında tamamen kendi bedeninize odaklanmanız, kendi zevkinizin farkına varmanız ve sorumluluğunu üstlenmeniz, bunu bencillik gibi düşünebilirsiniz ama aslında tam tersi. Çünkü kendisini tatmin edebilen biri partnerine de en iyi cinsel deneyimi sunan kişidir. Eğer ikiniz de kendi tatmininize odaklanırsanız enerji doğal olarak dengelenir ve orgazm olasılığı çok daha yüksek olur. Seks sırasında tatmin olmayı başkasının görevi gibi görmemek, partnerinizin omzundaki büyük bir yükü de alır. Düşünün ki eğer bir insan sürekli onu tatmin etmek zorundayım baskısı altında olursa gerçek anlamda rahatlayamaz ve cinselliği özgürce yaşayamaz. Ama herkes kendi tatmininden sorumlu olduğunda seks bir görev olmaktan çıkar, özgürce zevk alınan, akışına bırakılan bir deneyime dönüşür. Bunu şu şekilde düşünün. Eğer yemek yerken yalnızca partnerinizin keyif almasına odaklanırsanız siz o yemeğin tadını gerçekten çıkartabilir misiniz?
Ya da bir dans sırasında sadece karşı tarafın hareketlerini mükemmel yapmasına odaklanırsanız kendiniz gerçekten dans edebilir misiniz? Seks de aynen böyle aslında. O anın içinde olmak, hissetmek ve kendi zevkinize odaklanmak cinsel tatminin anahtarıdır. Burada önemli olan şey partnerinizin tatminini tamamen görmezden gelmek değil ama bunu onun yerine yapamayacağınızı bilmek. Herkes kendi tatminini keşfetmeli, kendi bedenini tanımalı ve bunu ifade etmelidir. Seks sırasında neyin hoşunuza gittiğini bilmiyorsanız partnerinizin bunu nasıl bileceğini düşünüyorsunuz. O yüzden cinsel hayatınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız önce kendinizle bağlantıya geçmeli, kendinizi tatmin etmeyi öğrenmelisiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? İşte birkaç basit yöntem vereceğim. Öncelikle mastürbasyon kendi bedeninizi tanımanın en doğal ve sağlıklı yollarından bir tanesidir. Eğer kendinizle rahat bir ilişki kurmazsanız partnerinizle de tatmin edici bir cinsel deneyim yaşamak zor olacaktır. Bedeninizin nerelerinin hassas olduğunu, hangi tür dokunuşların sizi uyandırdığını, hangi tempoda daha fazla haz aldığınızı keşfetmelisiniz. Bunu öğrendikçe partnerinizle daha açık ve rahat iletişim kurabilirsiniz. Cinsellik konuşmaktan utanılacak bir şey değil. Eğer partnerinize neyi sevdiğinizi, neyin size iyi geldiğini söylemezseniz o bunu nasıl tahmin edecek? Ayrıca seks sırasında aktif olun. Sadece alınan taraf değil, veren taraf da olun. Seks pasif bir deneyim değildir, bir etkileşimdir. Partnerinizin sizi tatmin etmesini beklemek yerine ona rehberlik edin. Vücudunuzu nasıl kullanacağını anlatın. Hareketlerinizle ve sesinizle ona yön verin. Ve unutmayın ki kendini tatmin etmeyi bilen biri partneriyle de daha uyumlu olur. Birçok insan cinselliğin mükemmel bir şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünür ama aslında en iyi seks her iki tarafın da kendini bırakıp akışa teslim olduğu sekstir. Ne düşündüğünüzü, nasıl göründüğünüzü, ne kadar iyi performans gösterdiğinizi bir kenara bırakın. Gerçek tatmin anda kalmak ve hissetmekle ilgilidir. Cinselliği sadece fiziksel bir deneyim olarak değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir keşif süreci olarak görmelisiniz. Sonuç olarak seksin kalitesini belirleyen şey tamamen partnerinizin performansı ya da çabası değil. Seks bir karşılıklı alışveriştir ve herkesin kendi tatminini keşfetmesi bu alışverişi daha zevkli hale getirir. Eğer herkes kendi tatmininden sorumlu olursa iki taraf da çok daha büyük bir haz ve doyum yaşar. Bu hem bireysel cinsel tatmini artırır hem de ilişkilerdeki cinsel uyumu güçlendirir. O yüzden eğer cinsel hayatınızı gerçekten dönüştürmek istiyorsanız önce kendinizi keşfedin.
Bedeninizin neye ihtiyacı olduğunu öğrenin ve bunu ifade etmekten çekinmeyin. Kendi tatmininizin sorumluluğunu üstlenin ve seks sırasında anın tadını çıkartın. Çünkü unutmayın, cinsellik iki kişinin birlikte çıkardığı bir müziktir. Ama herkes kendi enstrümanını çalmayı öğrenmek zorundadır. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa kanalımızı beğenmeyi ve tatmin üzerine daha fazla bilgi almak için abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.